Ez-Zahir Celle Celaluhu. Gökleri, yeri, insanları, hayvanları ve bitkileriyle bu büyük kainat her şeyiyle Allah Teala'nın varlığına ve birliğine açıkça şahitlik etmektedir. Bir ismi zahir olan Rabbimizin yarattığı bedenimizi görüyoruz. Ama bir ismi de batın olan Rabbimizin yarattığı aklımızı göremiyoruz. Balı apaçık görüyoruz ama tadını göremiyoruz. Gülü görüyoruz ama kokuyu göremiyoruz. Hikaye. Geçmiş peygamberlerden biri zamanında şiddetli bir kıtlık oldu. İnsanlar, hayvanlar kıtlıktan, açlıktan, susuzluktan ölüyordu. Bir lokma ekmek bulmak, bir kese altın bulmaktan daha sevindiriciydi. İnsanların çektiği açlık merhamet sahibi kimselerin yüreklerini paralıyordu. Böyle bir ortamda yoksul bir derviş, çölde yaptığı bir yolculuk sırasında dağ gibi bir kum yığınına rastladı. Kum yığınının önünde durup içinden, "Ey Rabbim! Ne olurdu şu yığın kumdan oluşacağına, undan oluşsaydı da ben onu büyük bir zevk ve cömertlikle aç insanlara dağıtsaydım," diye geçirdi. Bunu o kadar samimi olarak düşünmüştü ki zamanın peygamberine Allah Teala şöyle vahyetti. Falan dervişi müjdele. O, iyi niyeti sayesinde gördüğü kum yığını, ona ait bir un yığını imiş de onu benim rızam için açlara dağıtmış gibi sevap kazandı.